Selamlar. Hoş geldiniz videoma. Bugün farklı bir yerden açılış yapıyorum ve kafamın üstünde ot var ya. Hangisi bu? Artık yok. Parlaklığı? Uf, hayır. Düşürürsem çok karanlık. Biraz arttıralım. <laughs> Selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Teşekkürler. Bugün farklı bir yerden açılış yapıyorum ve kendimi gerçekten bir haber spikeri gibi zannediyorum ama öyle bir şey değil. Şimdi farklı bir yerden açılış yapıyorum dedim. Neresi burası? Fındıklık. Köye geldim. Aa, inek göstereyim biraz size. Şimdi inek çanlarının sesini zaten duyuyorsunuzdur. Aa, bu inek değilmiş. Kız. Kız. Var ya bir üstüme koşsa. Ana geliyor. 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 <laughs> Tamam. Gelmiyor. Abarttım biraz ama. Yeter bu kadar. Bak. Aa, ben de elma aramaya çıkmıştım. Pişt, çocuk. Al bakayım. Şimdi incir yemeye gidiyorum.
Gel. Bunlar da tam olmamış. Abi biraz yumuşak. Dalda çeksene, niye elini?
Dağda mı? Dağda. Aa bak şurada var bir tane.
Bunların üçünü çek yan yana.
Peki.
Hangisi? Ufuk, sen bana Ufuk ne yaptın biletleri?
Arkalıkta tencere arıyorum. Buldum. Bir şey ekşimiş. Kapağının üstüne koymuşlar.
Gidiyoruz. Köyde çektiğim videolar şu an bitti. Çıkış da köyde ama kapanış çıkış ne? Kapanış da köyde ama şu an farklı bir kısma geçiyoruz. O yüzden biraz böyle bir ara yapmak istedim. Ve burada da köpüşe bakın ne yapıyor.
Basit bir soru. Böylece bu yorum mantığının ne kadar önemli olduğunu anlatacağım size. Şimdi bakın, f iki x eksi üç eşittir x eksi iki fonksiyonun tersi nedir diye sorulmuş size. Yapıyorduk. iki x yerine koymalıyım ki içerisi x olsun diyorduk. Bunu hatırlıyoruz. Tersini bulduk arkadaşlar. Böyleymiş. Şimdi bu eski mantıkta yapmanız gereken şey içeriği fx yapmak için önce iki a eksi üç x iki eksi üç sonra tersini yapacağız.
Yes!
Ama size öğrettiğim yeni pratikle bundan kaçmaya çalışacağız. Hemen bakacağım. Mesela f'i öbür tarafa atarsam iki x eksi üç eşittir f'in tersi x eksi iki olur.
Ben yine elmalı tart yaptım. Bağımlısı olmuşum bunun sanırım artık. Çok güzel oldu ama. Deneyin. Gerçekten bayılıyorum ya elmalı kurabiye, elmalı tart. Zaten aynı şeyler ama öyle bayılıyorum. Biraz yemek yerken lütfen düşme kamera. Evet, teşekkürler. Marsu birkaç gündür, daha doğrusu iki gündür falan öğürüyor ama kusamıyordu. Ama dün o kadar fazla böyle hani her tısladığında Lili'ye böyle hayvan ı oluyordu. Ama kusamıyordu. Yemek de yememişti. Tuvalete de gitmemişti. Sonra işte ben akşama doğru mamasını ağzına uzattım, böyle kokladı biraz. Baktım yiyemiyor ama aç karnı sonuçta. Mamasına biraz su koydum. Suyu yaladı, böyle birkaç tane mama yedi. Sonra kustu. Ben de sevindim kusabiliyor artık diye. Ama yediklerini kustu. Bu sabah veterinere götürdük. Veteriner dedi işte böyle devam ederse yarın gelirsin. Lili de Marsu da aynı odadaydı. Onların odalarını ayırdım. Sonra işte böyle tuvaletleri de birdi. Çünkü Lili'nin aslında farklı bir tuvaleti vardı ama ona yapmıyor. Marsu'nun yaptığına yapıyor diye biz de kaldırmıştık onu. Tuvaletlerini ayırdım. Her şeyini ayırdım ve Marsu düzeldi. Mamasını yedi, tuvaletini yaptı. Sanırım midesi bulanmıyor. Ya birazcık bulanabilir çünkü daha yeni yemek yedi ama şu an iyi. Bir anlatayım dedim <laughs> hayatımda gelişme. Aa, o ördüğü kısımları da koyarım şimdi. Evet, koyayım. Ve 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 en şey kısmını anlatmadım. Yaş mama verdim yesin diye. Çünkü hani boğazında bir şey var zannetmiştim ben. Ama yaklaştırmıyordu, saldırıyordu. Yaş mama verdim yesin diye ve yerken ağladı. O kadar üzüldüm ki bak. Aa, çok üzüldüm bak. O ağlıyor, ben ağlıyorum. O ağlıyor, ben ağlıyorum. Ya ağladı dediğim böyle hüngür hüngür değil ama gözünden böyle şurasından böyle bayağı üç dört damla yaş aktı.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu kadardı. Teşekkürler. Farklı bir yerde açıp farklı bir yerde kapatıyorum ama ama umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Köyde çok fazla bir şey çekemedim zaten. Akşama doğru falan gelmiştik. Şu anda hava karardı. Böyle kendinize iyi bakın. Ben fındık ayıklamaya gidiyorum. Evet, tuvalette çektim videoyu. Arkadaşlar ne yapalım? Biraz, aa, bir dakika, korkutucu olmaya başladı. Aslında video bitmişti ama şuna bakın. Mutfağa bir girdim, masanın üstünde yatıyor.